Arkadaşlar merhaba. Dofer'in bilançosuna bakacağız. Evvela şirket enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir yıl önceki değil bir yıl geriye gideceğiz. Kendisine aynı çeyreğe kıyaslayacağız ama biz zaten her şeye çeyreklik bakıyoruz. Sevgili arkadaşlar, nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzamış. İşletme sermayesinde herhangi bir problem yok. Ee, şu anda yeterli. Net borç yok. Çeyreklikte altmış yedi milyon, nakitler artarak yüz yirmi beş yüz yirmi altı milyona yükselmiş arkadaşlar. Yabancı para pozisyonu on altı milyon dokuz yüz elli yedi bin lira. O da öz kaynaklarının yüzde iki nokta yirmi ikisine denk geliyor. Döviz bir yere gitmediği için fazla bir etkisi olmaz ama en azından olumsuz olmaz. Nakit akışında sıkıntı var arkadaşlar. Ne demek arkadaşlar? Fiktif kar oluşursa, yani kasaya girmezse veya veresiye satarsın malı, kasaya para girmez. O zaman nakit akışında problem olur arkadaşlar. Bu da o anlama geliyor. Şu anda tahsilat yapamamış. Onun için nakit akışında sıkıntı var deriz. Evet arkadaşlar, yatırım yapmamış, herhangi bir yatırım gözükmüyor çeyreklikte. Veri yok daha doğrusu. Stoklar yüzde on üç nokta dört oranda azalmış. Şimdi esas şeye geldik arkadaşlar. Ee, zurnanın zırt dediği faaliyetlere. Ondan önce şu yasal yazıyı okuyun. Durdurun videoyu, okuyun yani. Hasılattan başlayacağız. Hasılat geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde sekiz yüz elli dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran yüz kırk yediye gerilemiş. Bakalım FAVÖK ne olmuş? Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde kırk yedi nokta iki FAVÖK üretirken şu anda bu oran on bir nokta yediye gerilemiş. Net kâra bakalım. Net kar geçen yıl zarar yazmış. sıfır nokta üç kadar. Şu anda otuz sekiz nokta dokuz bir net kar yazmış. Yani FAVÖK otuz milyon FAVÖK yazıp yüz milyon kar ediyorsan arkadaşlar ne demek bu? Faaliyet dışı gelir elde etmek demek. Dolayısıyla o haberiniz olsun, karlar faaliyetlerinden gelmiyor arkadaşlar. Ondan önce bir çeyreklik büyümeye bakacağız. Çeyreklik büyümeden önce ne kadar değerlendirme yapmış? Enflasyon muhasebesi dahil geçen yıl yüzde yüz on dört, şu anda da altmış üç nokta altmış sekiz oranında bir değerleme yapmış. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz on üç nokta dokuz büyüyen şirket şu anda yüz iki nokta altıya gerilemiş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl bu zamanlar yüzde üç yüz yirmi altı büyümüş. Şu anda altmış beş nokta dört gerilemiş. Bu şu arkadaşlar enflasyon muhasebesinden dolayı böyle yüksek çıkıyor. Ama şu anda altmış beş nokta dört.
Şimdi evvela şeyi ölçemiyoruz, yani dip noktasından ne kadar gittiğini o tarihte olmadığı için. Bir tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı beş otuz üçmüş. Şu anda on yedi nokta on altı. Dolayısıyla bu yaklaşık üç nokta yirmi iki kat yukarıda. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir değilse bile biz bir kabul ediyoruz. Emsalleri orayı gördüğü için. Şu anda üç yirmi, o da üç nokta yirmi kat yukarıda. Halka açık oranı otuz kırk yedi. İdeal bir rakam, yani iyi bir rakam. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de kırk beş altmış bir olmuş. Ee, yabancı paranın dövize yani şirkete etkisi sıfır nokta iki bir cüzi bir şey olacak arkadaşlar. Ee, zirve fiyatımız elli sekiz altmış beşmiş. Oradan yüzde yirmi beş nokta otuz beş gerilemiş. Bilanço geldiğinde dün geldi. kırk beş sıfır ikiymiş. Oradan da yüzde iki nokta yetmiş beş aşağıda. Bir önceki bilançoda fiyatı otuz beş doksan altıymış. Oradan yüzde yirmi bir nokta yetmiş beş yukarıda. Enflasyonu on beş düşünürsek yüzde altı gibi bir ciddi de para kazandırmış yatırımcısına. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi şu olacak. Defter değerimiz ne kadar sürede fiyata ulaşır mevcut büyümeyle, yani altmış beş nokta dört büyümeyle. O da iki nokta üç yıl, yani yirmi sekiz ay. Biz buna ne diyoruz? Hava parası. Önden yüklemeli. Yani sen şimdi bu şirkete kırk üç lira yetmiş sekiz kuruş vererek yirmi sekiz ay sonraki öz kaynağı satın almış olacaksın. Tabii bu veriler değişince bu rakam da değişir. Ama şu andaki mevcut veriler bu arkadaşlar. Şimdi gelelim şirketin getirisiyle alternatif getiriyi ölçüp şirkete bir bedel biçelim. Arkadaşlar bir değer biçelim. Şirketimizin defter değeri on üç altmış dokuz, büyüme altmış beş nokta dört. Bunu o oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak kazancımız sekiz lira doksan beş kuruş olacak. Peki bu, bu sekiz lira doksan beş kuruşu kazanmak için şirkete ne kadar ödüyoruz? kırk üç yetmiş sekiz. Bu kırk üç yetmiş sekizi şirkete değil de faize koysak yirmi iki lira otuz üç kuruş kazanacağız. Yine bu kırk üç yetmiş sekizi biz herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan un, yağ, şeker, tuz kazancımız yirmi üç lira altmış dört kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam iki nokta altmış dört katı. Böyle olunca ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Neye olmamış diyoruz peki? Şunu olmamış diyoruz. Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk arkadaşlar. Doğru hareket etmiyor.
Peki bu bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Doğrudur. Bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez ama gelecek hakkında fikir verir. Sevgili arkadaşlar. Siz yaptığınız çalışmalar net, neticesinde eğer şirketin yüz yetmiş iki nokta yedi büyüyeceğini düşünüyorsanız bu fiyat doğrudur. Bakın bunu büyümesini çoğaltalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne oldu? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit oldu. Dolayısıyla kırk üç yetmiş sekiz fiyatta anasının ak sütü gibi helal olur. Ve şirket faiz ve enflasyonla dengeye gelir arkadaşlar, kazancı. Böyle olacağını düşünüyorsanız problem yok. Böyle olmayacağını düşünüyorsanız ki ölmeyecek. Neden? Bütün veriler aşağı doğru gidiyor. Yukarı doğru giden veri yok. Yani bunun olacağına dair bir veri yok elimizde. O zaman ikinci bir denge noktası arayacağız. Peki fiyatımız böyle olsaydı ne olacaktı? Fiyatımızı değiştirelim. Gördüğünüz gibi o parayı faize ya da enflasyona yatırdığınızda şirketin getirisi de eşit olacaktı. O zaman biz ne diyecektik? on altı elli sekiz olsaydı fiyat, şirket dengede diyecektik. Demek ki iki tane koşulumuz varmış arkadaşlar, değil mi? Birincisi ya şirket bir yıl içerisinde yüzde yüz yetmiş iki büyüyecek ya fiyat on altı elli sekize gelecek. Şimdi çok garip. Ben fiyat oraya gelmez falan demiyorum ya da fiyat artmaz demiyorum. Bakın öyle bir şey söylemiyorum. Matematik bunu söylüyor. Yani benim söylememle alakası yok. Matematik öyle diyor. Ya bu kadar büyüyeceksin diyor ya fiyatın bu olacak diyor. Bundan sonra fiyat burada olur olmaz, aşağı düşer, yukarı gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. Bilsem zaten en düşükten kendim alır, en yüksekten satarım. Benim böyle bir kabiliyetim yok. Yani öyle de iddiam da yok. Ben bir şeye gitmez demem, etmez derim. Bu kadar etmez derim. Gitmez demem. Nitekim parası olan birisi bunu kırk üç liradan tekrar elli sekiz liraya götürür. Hatta yüz elli sekiz liraya bile götürür. Bu mümkündür. Borsada her şey bilançoyla hareket etmiyor. Ancak bu ne olur? Bunun adı yatırım olmaz. Spekülatif hareket, spekülasyon ya da ne olur arkadaşlar? Daha doğrusu bu yani kumar olur bu. Yatırım falan değil bu. Yatırımcı ne alır? Fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer. İşte değer oluşturan şey nedir? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla, yani faiz ve enflasyon olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Şu andaki mevcut bilanço bizim değerimizin on altı elli sekiz olduğunu söylüyor. Kaldı ki buraya gelse de alınmaz. Yani on altı elli sekiz olsaydı fiyat dengede olurdu. Biz o zaman niye riskli piyasada gidip dengede bir hisse alalım ki? Gider faize ya da enflasyona koyup keyfimize bakarız değil mi? Buradan da iskonto olması lazım. Dolayısıyla bu değer yatırımı açısından uygun değil. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın. Karar senin. Kar da senin, zarar da senin. Biz kendi fikrimi ben belirtiyorum burada. Hoşuna gitsin ya da gitmesin. Matematik böyle söylüyor. İyi olana iyi, kötü olana kötü diyeceğim. E, bu şirkette olmamış. Yatırım için cazip değil. Değer yatırım için cazip değil. Ama ben Dediğim gibi fiyat oynuyorsan yapacağın bir şey yok. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Şu gördüğünüz aşağıdaki de hem videonun tarihi hem de saatidir arkadaşlar. Bu da e, her videoda bundan sonra bunları göreceksiniz. E, oraya da dikkat edin. Çünkü kimse kendisine paye çıkarmasın daha sonra. Evet, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.